Evet, merhaba sevgili izleyiciler, takipçiler. Ayın 4'ünde yola çıktık bildiğiniz gibi, takip edenlerin bildiği gibi. Etmeyenler için de tekrar edeyim bu konuyu. Ayın 4'ünde Aktüel Arkeoloji Yollarda isimli bir projeyle Mazars Denge'nin sponsorluğunda bir yolculuğa başladık ve bu yolculuğumuzun ilk durakları olarak Denizli bölgesi antik kentlerini seçmiştik. Twitter'dan, Instagram'dan, YouTube'dan elimden geldiğince yayınlar yapmaya çalıştım. Canlı yayınlar yapmaya çalıştım. Fotoğraflar çektim, paylaştım. Tweetler attım. Siz de kabul edersiniz, bu sıcakta, Ağustos ayının sıcağında tek kişiyle ancak bu kadar bir yolculuk yapılabiliyor. Ama ben geriye kalan tortunun değerli olduğuna inanıyorum. Canlı yayınlar zaten o sıcaklığını yaşasın diye YouTube'a yüklüyoruz şimdi onları. O sıcaklığını yaşaması bence hiçbir sakıncası yok. İsterdim ki çok daha profesyonel olsun. Yani bir değerlendirme yapacak olursam, kendimi değerlendireceksem, isterdim ki daha profesyonel olsun. Daha düzgün çekimler yapabileyim. Ama gerçekten yolculuk sırasında vakit yok. Ona göre planlarınızı kurguluyorsunuz. Kah kazı yeri sorumlusuyla görüşmeniz lazım. Kah başka birisiyle, herkesin kendi işi var, düzeni var. Her şey spontane geliştiği için elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Biraz tabii ki kendimi de şey yapmak zorundayım. Yani ben YouTuber'lık ilk kez yapıyorum böyle bir şeyi. Aslında bunun adına YouTuber'lık bile denmez. Ancak şunu düşünüyorum. İyi bir belgesel süreç yaşadığımızı düşünüyorum. İlk durak olarak kendimize Laodikeia kentini seçtik. Profesör Doktor Celal Şimşek hocamız karşıladı bizi Laodikea'da. Sağ olsun 4 gün boyunca, 4 gece kaldık, 5 gün boyunca bizimle çok yakından ilgilendi. Kendisi hatta ilk gün ve hatta ikinci günde dahil olmak üzere 2 gün boyunca sabah 6'dan akşam saatlerine dek benimle birlikte kenti anlatarak dolaştı. Gerekli bilgilendirmeleri yaptı. Bu benim için çok değerliydi. Tamam ben de arkeoloğum ama hani her kazı yerinin ayrı bir özel durumu oluyor. O yüzden kazıyı gerçekleştiren ekipten birisinden dinlemek başka bir şey. Hele ki kazı başkanından dinlemek apayrı bir özellik. Burada Celal Hocama ayrı bir teşekkürü borçluyuz. Bunun dışında Laodikeia kentine den bahsedecek olursam, Laodikeia kenti gerçekten muhteşem bir kent. Neden derseniz bembeyaz mermerleriyle, gerçi bu sıcakta beni bayağı yordu, bayağı yıprattı ama sabah saatlerinde ve akşam saatlerinde gezildiği takdirde muhteşem bir kent ve çok ayağa kaldırılmış bir kent. Nereden baksanız, hani arkeolog olmasanız da bu işlere birazcık hevesli olan bir insan için anlaşılabilir bir hale gelmiş.
Kent en azından. Çünkü orada yaklaşık 17 yıldır kazıların devam ettiğini öğrendik. Oradan canlı yayınlar gerçekleştirdik ve bu yılın en önemli kazı faaliyetinin Laodikeia kentinde tiyatroda olduğunu anlattım sizlere. Tiyatrodan başka akademisyen arkadaşlarımızla görüşmeler gerçekleştirdim. Bir fiil işin başında duran insanlarla canlı yayınlar gerçekleştirdik. Tiyatro çok zor, restorasyonu dışarıdan baktığınızda kolay gözüken bir şey. Yani ne var ki işte sıralar vinçlerle geliyor, yerleşiyor gibi gözüken bir şey olsa da Celal hocamızla da konuşmamızda gerçekten kentte kendisini en çok zorlayan yerin tiyatro olduğunu söyledi. Çünkü her şeyin milimetrik oturması gerekiyor ve bir de o kendisi şöyle bir kendisine bir prensip edinmiş. Deprem sırasında yamulan kaveyanın kısımlarını olduğu gibi de bırakmaya da çalışmış. Bunu hem bunu yapıp hem düzenli kısmı yaratmak, restore edip bence çok zor bir şey bu. Ondan sonra pantograf tekniğiyle çalışan işçi arkadaşlar o güneşin alnında, diğer sahne binasında kazı yapan arkeolog arkadaşlar ve işçi arkadaşlar, öğrenci arkadaşlar, restorasyon ekibinden iki tane öğrenciyle Muhammed ve Ayşegül'le sohbet gerçekleştirdim. Ki onlar da direkt o tiyatronun çukurunun içerisinde Ağustos sıcağında 40 derecenin altında saatlerce derzlerle ilgileniyorlardı ve bütün bunları sizlere canlı yayınlarda aktarmaya çalıştım. Daha detaylı bilgiler istiyorsanız YouTube kanalına girip bu canlı yayınlarımızı elimden geldiğince kaydettim. Orada mesela bu öğrenci arkadaşların sohbetini, işte arkeolog arkadaşların sohbetini, kazı başkanıyla gerçekleştirdiğim 40 dakikalık sohbeti oralarda dinleyebilirsiniz. Tabii bir de işin şey yönü var, bu yol hikayesi kısmı var. İsterdim ki hani yol boyunca etnografik hikayeler de işleyeyim, yolculuk hikayeleri de yapayım. Ancak hem karavanı kullanıyorsunuz hem onun bir sürü teferruatı var. Bunlarla ilgileniyorsunuz ve bir yandan da işte o sıcakta, trafikte, pandemi, bak pandemiyi atlıyorum. Pandemi çok önemli bir şey. Yani attığım her adımda dikkatli olmaya çalıştım. Bu çok geren bir şey insanı. Sizler de kabul edersiniz bunu. Yol boyunca kimseye ve hatta eşime de hiçbir şekilde bir hastalık bulaşmaması için mücadele ederek yolculuğuma devam ettim. Ama Laodike'ye gelip işte oradaki kazı evinin modern imkanlarını bize sunması Celal hocamızın, ona rağmen biz gene kendimiz karavanda kalmayı tercih ettik. Buna oradan ayrıyeten gene teşekkür ediyorum ama bir iki defa banyomda olsa orada yapmam benim için büyük bir kolaylık oldu.
Bunun dışında ne anlatabilirim Laodikeia ile ilgili? Laodikeia kenti şöyle bir şey. Hocamızın kazdığı kısım daha çok kuzey tarafını açığa çıkarmış vaziyette. Ama güney kısmının tam ortadan o Suriye Caddesi'nden, hani gidenler bilir, Suriye Caddesi'nden kenti ikiye ayırın. Sağ tarafın kazıldığını, çoğu yerinin kazıldığını, şunu öğrendim. Yani üçte birini kazdığını öğrendim hocadan. Üçte ikilik kısım işte onun birazcık arka tarafları ve esas sol tarafta güney tarafına, yani Güney Agora'nın da olduğu, stadyumun olduğu, su dağıtım merkezlerinin olduğu yerleri hocamız henüz kazısını yapmamış ve oraları merak ettiğini ama zannedersem göremeyeceğini söyledi kendisi. İnşallah uzun, sağlıklı bir ömrü olur. Yapabildiği kadar güzel kazılar gerçekleştirir. Celal Hocam'ın kazılarıyla ilgili söylenecek şey şu. Bir kere kazılar çok hızlı gibi gözükebilir dışarıdan. Ancak öyle değil. Gerekli, hani ekip sayısını çok kuvvetli kurduğu için ve gerekli ödeneği sağlayabildiği için, kendi imkanlarıyla, kendi çalışmalarıyla bunu yapabildiği için ben çok başarılı buldum kendisini. Gerçekten çok kolay bir şey değil. Yani hani 17 yılda öyle bir kenti ayağa kaldırmak, kenti ayağa kaldırmak bir yana, bir de kaldırdıktan sonra bunun rölevesini, planını, projesini yapıp bunları onaylattırıp hepsinin yeniden restorasyonunu yapması müthiş bir şey. Bunu birazdan Tripolis kentinde de bahsedeceğim size bu gözlemlerimi. Ama Laodikeia kenti için söylemem gereken bu. Bu çok önemli. O anlamda Celal hocamızın çok takdire değer bir insan olduğunu düşünüyorum. Gerçekten bu benim tarafsız görüşüm. Çünkü bir de aynı zamanda modern arkeolojinin tekniklerini de kullandığını gördüm. Örneğin deprem olan yerde izini bırakmayı tercih etmiş. Yani her şeyi ayağa kaldırmaktan ziyade izleyiciye, yani biz turistlere, izleyiciye, seyirciye bir şeyler de göstermek istemiş. Kenti sessiz, sakince gezen bir insana işte bak burada gördüğünüz şu sütunları ayağa kaldırdım ama bakın şu yerde yatan gibiydi hepsi demiş. Bu çok önemli. Koruma altına alınan yerlerin ödeneklerini çıkartıp, örneğin A Tapınağı'nın o zaten meşhur, o biliniyor. Çok güzel bir örnek. Camın altında şeyi görüyorsunuz, o arşiv deposunu, Bizans döneminde kullanılan arşiv, dini arşiv merkezi olarak kullanılan yeri görüyorsunuz. Yani çok başarılı işler bunlar. Kolay işler değil. Gerçekten değil. Sabah 6'da işe gelip akşam 8'de 9'da gittiğine şahit oldum. Her zaman ben oradayım diye değil. Tabii ki insanların özel işi olur, erken de gider, şu da olur, bu da olur. Ama kazı personeli olarak da uyumlu bir ekip oluşturduğunu gördüm. Laodikeia kenti ile ilgili gözlemlerim ilk etapta ağırlıklı olarak söyleyeceklerim bunlar. Oradan Ertesi gün aslında amacım hemen Tripolis'e geçmekti ama Laodike'ye daha yakın olduğu için Hierapolis kentini tercih ettik. Hierapolis kenti zaten biliyorsunuz bizim Türkiye'nin neredeyse 3. veya 4. turizm merkezimiz. İnanılmaz turist kaynıyordu ve hani ülke ismi vermek sorun değil. Ukraynalılar ağırlıklıydı ama biliyorsunuz ki bugün biliyoruz ki hepimiz İtalya'sı da, Fransa'sı da, Türkiye'si de işte bayramda kendi halimizi de gördük. Genel insanlık durumu pandemi sürecinde isterdim ki Hierapolis'te 2 gün veya 3 gün kalayım, daha ayrıntılı çalışmalar yapayım. Siz izleyicilere daha ayrıntılı şeyler sunayım. Ama bu imkanı edinemedim çünkü gözüm korktu. Ben tiyatroda canlı yayın yaparken arkamda yüzer kişilik kafilelerin durması, müzeye girip müzede canlı yayın yaparken müze kapalı mekanda 20-30 kişinin müzeyi gezmesi, hep bunlar beni geren şeylerdi. Ama elimden geldiğince sunum yapmaya çalıştım. Zaten şunu da düşündüm. Hierapolis zaten hemen hemen Türkiye'de birçok insanın, tarihe ve turizme meraklı insanın gezdiği bir yer olduğu için daha çok vaktimi daha bilinmeyen, daha yeni olan kazılara ayırmak istiyorum. Bu temel prensibim aslına bakarsanız. Oradan akşama kadar 3-4 tane canlı yayın yapıp, müzeden fotoğraflar çekip, özellikle tiyatro canlı yayının güzel olduğunu düşünüyorum. Ve orada plütonyumu görmeyi çok istiyordum. İtalyan kazı heyeti bu sene pandemi nedeniyle gelmemiş ve özellikle hani turistlerin seyrini açmış oldukları plütonyumu görebileceğimi zannediyordum ama göremedim. Ne yazık ki plütonyum da kapalıydı ve bir sebebini de öğrenemedim açıkçası. Birçok insana sormama rağmen kimse cevap veremedi. Ben de plütonyumu bir kayanın üzerine çıkarak o aşağıdaki telleri göstermeden yakından alabildiğimce alıp hikayesini anlatmaya çalıştım. Ve bununla ilgili bir takım paylaşımlar, bilgilendirmeler Twitter'da da Instagram'da da yaptım siz takipçilerime. Hierapolis'in en önemli özelliğinin biliyorsunuz tiyatrosu ve nekropol alanı olduğunu söylemeliyiz. Arkeolojiyle ilgilenen herkes için özellikle nekropolleri, özellikle güney, kuzey nekropolleri kesinlikle hiç gitmediyseniz gitmenizi tavsiye ederim. Birçok ölü gömme geleneğini orada görmüş olacaksınız. Onlardan fotoğraflar çektim. Canlı yayın gerçekleştiremedim çünkü çok akşam ışığına kalmıştı artık orası. Ama daha önceden çektiğim fotoğraflarımı bir iki tanesini paylaştım.
Özünde şunu söyleyebilirim. Hierapolis'in özellikle D salonunun ve A salonunun mutlaka gezilmesi gerektiğini bir. B salonunda da küçük eserler var. Orası da tabii ki gitmişken gezilecek. Ancak en önemli yapısı olan tiyatrosundan kalan o kabartmaları görmek istiyorsanız ve Plutonyum'daki Hades heykelinin asıl orijinaline yakın olan bir tanesi D salonunda sergileniyor. Buradan da canlı yayın yapıp sizlere gösterdim. Bunları bizzat gidip görmenizi tavsiye ederim. Şeye girmekten çok çekindim çünkü turistler inanılmaz bir kuyruk yapmışlar. Havuzda, o antik havuzu biliyorsunuz, yani çok hoş görüntü veriyor. Göstermek isterdim sizlere. Ama başka yolculuklarımızda bir dahaki sefere gelirsek, devam edersek bunu yapacağım. Evet, Hierapolis'te akşam olduktan sonra artık Tripolis'e yola çıktım. Tripolis antik kentinde doçent doktor Bahadır Duman hocamız bizi karşıladı ve akşam o da aynı Laodikea'da olduğu gibi zaten o geleneğin, o ekolün devamı olan bir insan olarak gözlemledim ben kendisini. Gayet güzel karşıladılar, bizi onur ettiler. Teşekkür ediyorum onlara da kendilerine buradan. Kazının her türlü imkanlarını, bu işte kah internet olur, kah başka imkanlar olur, yararlanmamı sağladılar. Ama onun özünde Tripolis'e gelecek olursak sabah erkenden onlar da aynı Laodikeia antik kenti gibi çalışmalarına başlıyorlar. Denizli'den geliyor personelin çoğu. Artık Tripolis'te kalıplaşmış bir ekip var. Bu örneğin gönül ister ki birçok arkeolojik ören yerinde böyle olsun. Artık ekipler belli olmuş, herkes ne iş yaptığını biliyor, düzenli, derli, toplu bir kazı. Arşiv sorumlusu arşivini yapıyor, restoratörü restorasyonunu yapıyor, fotoğrafçısı fotoğrafını çekiyor. Kimse kimsenin işine karışmıyor ve bütün bunların üst kısmında Bahadır Hocam herkese rahat oynama fırsatını sağlıyor. Hani bu bir takım oyunudur dersek, futboldan veya ne bileyim basketboldan örnek verecek olursak takımın antrenörü Bahadır Hocamız ve diğerleri işte Hacı'sı var, Sergen'i var diyelim. Çok iyi top oynayan insanlar ama bunları nasıl oynatacağınızı bilmek çok önemli. Bahadır Hocamızın da en önemli özelliğinin ne olduğunu gördüm. Ve bu sayede de kazının derli toplu bir şekilde çalışmalarını yürüttüğüne şahit oldum. Kazı 2015 yılında Böyle pardon 2012 yılında başlamasına rağmen ancak randımanını 2015'lerde almış olsa gerek ki hani bu oturma şekli 2015'ten beri çok düzgün bir şekilde çalıştıklarını öğrendim ve <clears throat> geçen kış gelmiştim. Kış demeyeyim de sonbahar gelmiştim. Onun üzerine mesela Ninfeum Anıtsal Çeşmesi'ni görmüştüm ama henüz kazılar devam ediyordu ve hani isimlendirme aşamasındalardı, tanımlama aşamasındalardı. Artık onu tanımladılar ben döndükten sonra ve bu geldiğimde de yeni bir sürprizle daha karşılaştım. Onun hemen yanında, Ninfeum'un yanında, Anıtsal Çeşme'nin yanında bu sefer Latrina. Latrinalar burada Laodikea'da da Hierapolis'te de gördük. Fakat buradaki Latrina'nın kare formlu olması diğer ikisinden farkını gösteriyor ve çok her şey olduğu gibi yerinde olduğu için kare planlı, önünde atriumlu bir yapı, ortada bir havuz, üstü açık, etrafında da 40 kişilik oturma sıralarının olduğu ve orası da restore edilip de canlandırdığında özellikle siz antik ören yerlerini gezmekten hoşlanan izleyiciler için muhteşem bir görsellikle karşılaşacağınızı şimdiden söyleyebilirim. Bouleuterion hemen bunu söylemeden önce Agora'dan bahsetmem lazım. Zaten Tripolis deyince birkaç yıldır herkesin gördüğü o sütunlu yollar insanların hafızasına kazındı. Hatta ilk dikkati o Agora ile çekti Tripolis. Çünkü muhteşem sütunlarla çevrili bir agoraya sahip ve podyumu var. Basamaklı merdivenlerden çıkıyorsunuz. Bir podyumlu caddesi var, sütunlu caddesi var. Sütunlar biliyorsunuz böyle estetik yapılar. Özellikle fotoğrafçılar için, buralarda selfie'ler çekmek isteyen turistler için falan Tripolis kenti çok önemli bir görsel veriyor. Yoksa birçok yerde bunu göremiyorsunuz. Laodikea'da da gördük. Laodikea'daki sütunlar da öyle, aynen öyle. Ama burada erozyon sayesinde toprak altında kalan her şey sanki ben hep şunu canlandırıyorum gözümde. Pompei kentinde de böyleymiş demek ki diyorum. Hani her şey toprak kalktıkça olduğu gibi yerinde kalkıyor ve ekip hemen ekibin şöyle bir özelliği var, onu söylemem gerekiyor. İşte hocamızla konuştuğumda bunu söylemişti kendisi. Biz dağınık dağınık yerlerde kazı yapmak yerine mesela kentin merkezindeyiz şimdi, Agora'dan başladık. Bunun etrafını aça aça ilerlemeyi ve açarken de işimiz bittikten sonra restore edip olduğu gibi orayı tamamen bitirip başka bir yere geçmeyi seviyoruz dedi. Bu tabii ki hani her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır diyebileceğiz bunun için. Ama ben de bunun çok sağlıklı olduğunu gördüm. Çünkü açık yerden yürüdüğünüz zaman gittikçe mesela seneye geldiğinizde görmediğiniz başka bir yeri göreceksiniz. Ve anlamamız daha kolay olacak bu kenti.
Aslında Celal Hocama da sormuştum bunu canlı yayında, hatırlarsanız. Bir arkeolog için hani her yerin altında ne olduğunu biliyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz bunlar önceden haritalandırılıyor, çıkıyor aslında şu anda nerede ne var? Kazı başkanları bunu biliyor. Ama hani böyle bir hırsla ya dur şu tiyatrodan 3-5 heykel çıkar, buradan işte çok önemli bir yapı çıkar, kazımı çok önemli bir havaya sokarım. Bu doğru bir şey değil bence. Mesela Celal Hocam da bunu böyle söyledi. Güney Agora tarafını mesela çok daha süslü, çok daha canlı olacağını düşündüğünü, çok daha güzel görkemli yapılar olacağını düşündüğünü söyledi. Ama gidip de orada da hadi bir sondaj açayım yapmıyor. Bulunduğu yerde çalışıyor. Aynı şey Bahadır Hocam da Tripolis'te bunu yürütüyor. Hatta Bahadır Hocam'dan hani bu ilk bir duymuş olalım. Onu da böyle germeyelim bunu izledikten sonra gerilmesin ama Buleuterium'u düşündüğünü öğrendim. Hani bu da bir ufak bir sır olsun. Belki 1-2 yıl içerisinde Buleuterium'a başlayacağını. Tabii bu bir karardır. Her an her şey değişebilir. Çünkü bunun kurullardan izin alma mekanizması var. Bir sürü şey var. Ama aklında bu. Çünkü neden? Hemen Agora'nın arka tarafında bitişiğinde Buleuterium olduğunu düşündükleri bir yer var. Ve onun da olduğu gibi sapasağlam olduğunu, kaldığını söyledi hocamız. Şu anda içinde bulunduğumuz yer özellikle Tripolis'in gene çok görkemli, birçok yerde göremeyeceğimiz kapalı, kemerli yapı diye adlandırdıkları bir yapının içerisindeyiz. Bunun içerisinde zamanında dükkanlar, satıcılar, işte seramik dükkanlarının, demir döven insanların olduğunu hayal edebilirsiniz. Demir ocaklarının olduğunu hayal edebilirsiniz. Hemen arkamda gördüğünüz şu küçücük yer bunu göstermez belki ama merak edip kemerli yapı diye girerseniz çok bunları göreceksiniz. Size bir tiyo daha vereyim, bunu öğrendim ve bunu çok takdir ettim. Laodikeia kazısı ve Tripolis kazısının her türlü akademik bilgisine Pamukkale Edutere sayfalarından girip, bunlar çünkü sürekli yeniliyorlar bunu, görebilirsiniz. Hani akademik bilgiler almak isteyenler için Akademi Edutere'de her iki hocamız da, Bahadır hocamız da, Celal hocamız da gereken önemi vermişler. Girdiğinizde her türlü makaleleri, yazıları, bu konularla ilgili yapmış oldukları yayınları okuyabilirsiniz. Bir ikincisi bizim bu yaptığımız iş, adımız o zaten aktüel arkeoloji. Hani arkeolojiyi halka sevdirmek, çok bilimse, sadece böyle bilime kitleyip daş dediklerimiz, hani hep dalga geçeriz ya, halkımız daş der yani. Ya ama bu daştan bana ne der? Buradan çıkarıp aslında ya evet ya, bak gördün mü ne kadar harika düşünmüş eski insanlar.
Diyebilecekleri bir forma sokmak. Bunu şunun için anlattım. Her iki kazı başkanının da böyle bir karaktere sahip olduğunu gördüm. Onlar da aynı bizim düşündüğümüz gibi bu aktüel kısmın halka geçmesini çok önemsiyorlar. Aynı zamanlarda kendileri, akademisyenler de çok ilgileniyorlarsa her türlü yazıları işte o mecralarda herkese açık. Yani şu yok. Kazıp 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 sadece turizm için bir şeyler yapmak yerine aynı zamanda hem turizm için bir şeyler yapmak, hem restore etmek, onu sağlamlaştırmak, yeniden kazdığı yerin sorumluluğunu almaktır bu aynı zamanda bir kazı başkanı için. Kazmak mesele değil ki, kazdın ama burayı nasıl koruyacaksın? Korumak da önemlidir ve ayağa kaldırmak da önemlidir. Bunu yapıyorlar. Aynı zamanda da akademik yayınlarını da yapıp herkese açıyorlar. Bence çok her iki kazıda da gördüğüm çok iyi bir arkeolojik sistem vardı. Kendilerini beni izlerlerse sonra hani teşekkür ediyorum bu yaklaşımlarından dolayı. Tebrik de etmek lazım. Onlara kocaman bir alkış diyorum. Benim 3 günlük gözlemim bu oldu arkadaşlar. Yarın Afrodisyos'a doğru yola çıkmayı düşünüyoruz. Afrodisyas'ta neler olacağını daha, daha çok canlı yayınlar yapacağım. Muhtemelen orada kazı heyetinin olup olmadığını bilmiyorum şu anda. Varlarsa görüşmek isteyen birileri bulursam görüşeceğim. Olmazsa kendim size oradan anlatacağım çok şeyim var. Özellikle bir fotoğrafçı olarak belki bir Ara Güler fotoğraf müzesini gezdiririm size. Onları zaten çok biliyorsunuz popüler oldu ama hani bir yerinde Kenan Erim hocanın mezarını gösteririm. Oradan işte müzesi zaten dehşet oranın biliyorsunuz. Çok güzel eserleri var. O eserleri konuşuruz. Özellikle havuz kısmı var. Havuzu da gezeriz, dolaşırız. Hadrian Hamamı'nı gezeriz. Çok yapacak işimiz var. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize.